Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle internet üzerinden Instagram'dan yaptığım bir yazma alışverişimi paylaşmak istiyorum. Fiyatlar çok uygundu, desenler de çok güzeldi. Bu nedenle haberdar etmek için bu videoyu sizin için hazırladım. Yazmalarımın bir kısmı desenli, bir kısmı düz renk poşetli yazmalar. Birkaç tane de koton eşarbım var. Hemen açıp göstermek istiyorum. Başlarken hangi sayfadan aldığımı da söyleyeyim arkadaşlar. Daha öncesinde de çok defalar alışveriş yapıp memnun kaldığım, her seferinde de videosunda bunu dile getirdiğim Moda Yazma sayfasından aldım Instagram'da. Takip ettiğim bir sayfa. Sizin de takip etmenizi öneriyorum. En uygun fiyatlarla en yeni yazma modasından haberdar olabilirsiniz. Hemen yazmalarımı göstererek başlayacağım. Yazmalarımın markası Berivan. Polyester ürünler ama oldukça yumuşak ve ince dokulu ürünler. Naylon gibi bir şey aklınıza gelmesin yani, öyle söylemek istiyorum. Hemen yazmamı açayım. Bu desenler zaten markanın yeni desenleri. Sayfaya girdiğinizde bu desenin pek çok rengini görebilirsiniz. Ben bu rengi beğendim. Markayı da tekrar göstereyim. Markası da Berivan'dı arkadaşlar. Eski bir marka. Hanımların bildiği, güvendiği markalardan bir tanesi. Bir tane açık renk tercih ettim. Hanımlar her zaman açık rengi çok seviyorlar ve çok tercih ediyorlar. Bence açık renk yazmaların kenarında da oyalar daha güzel duruyor diye düşünüyorum. Deseni gerçekten çok güzeldi. Tam çiçekli oyalar yapmak için uygun. Berivan marka, tekrar hatırlatayım. Bu yazmanın desenli olanlarının fiyatları 6,5 liraydı arkadaşlar. Bunlar 6,5 liradan sayfada var. Bakabilirsiniz, satın alabilirsiniz. Hangi sayfaydı tekrar söylemek istiyorum. Moda Yazma sayfasından sipariş verdim ben. Siparişim 3 gün içerisinde bana ulaştı. Ben de hemen sizinle elime geçer geçmez ilk fırsatta paylaşmak istiyorum. Desenleri çok güzel, renkleri çok güzel. Bu renk aslında tam olduğu gibi çıkmadı. Biraz daha yavru ağzı gibi ama daha soluk bir renk çıktı. Markası da Berivan. Kenarlarının tığlanmış halinde en son daha önceden kullandığım bir Berivan yazmanın kenarını göstereceğim. Çünkü çok merak ediliyor kenarı nasıl tığlanıyor diye. Şuna zaten çok çok beğendim, bayıldım. Sarı çiçekler. Ben sarı çiçekleri beyaz zeminde de siyah zeminde de çok sevenlerdenim. Şöyle açıp göstermek istiyorum. Berivan marka bu da yine. Bu gösterdiğim desenli olan ürünlerin hepsi 6,5 liraydı. Hala da sayfada stokları var, bakabilirsiniz. Ben daha öncesinde de alışveriş yapmıştım. Düz renklerden de sipariş ettim arkadaşlar. Şöyle koyu mürdüm bir renk tercih ettim. Yanında böyle gül kurusu bir renk tercih ettim. Tarçın rengi videolarda da dile getiriyorum. Her zaman tercih ettiğim renklerden bir tanesi. Mavi ve böyle bir çağla yeşili tercih ettim. Bunlar aldığım düz renk yazmalarımdı. Moda Yazma sayfasında şu anda kampanyası var. Düz renk yazmalar 5,5 lira arkadaşlar. Bunların da şöyle göstereyim, markası Berivan İpek. Normalde paket üzerindeki fiyatı 9 liraydı ama şu anda dediğim gibi kampanyası var. 5,5 liradan siz de alabilirsiniz. Koton eşarp da aldım 2 tane. Yaz günlerinde böyle şal beni çok sıkıyor, daralıyorum diyenler için kurtarıcı bence bunlar. Bunlardan da böyle 2 tane tercih ettim kendime. Şimdiden alışveriş yapmak isteyen arkadaşlarıma hayırlı alışverişler diliyorum. Memnun kalmanız dileğiyle. Sayfa güvenilir bir sayfa. Bu videonun altında sayfanın hem Instagram sayfasının linkini hem de WhatsApp numarasını paylaşacağım. Oradan da iletişim kurmak isteyen arkadaşlar kurabilirler. Tekrar hatırlatayım. Desenli yazmalarım 6,5 liraydı. Düz renklerim 5,5 liraydı ve koton eşarplarım da bunlar da 7,5 liraydı. Bunlar çok uygun fiyatlı bence. Ben öyle düşünüyorum. Şimdiden alışveriş yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Alışveriş yaparsanız eğer güzel günlerde sağlıkla da kullanırsınız inşallah. Ben çok beğendim, çok da memnun kaldım. Her zaman da dile getiriyorum. Moda Yazma sayfası benim memnun kaldığım ve defalarca alışveriş yaptığım bir sayfa. Zaten memnun kalmadığım alışverişlerimi de sizlerle paylaşmıyorum. İnşallah siz de memnun kaldığınız bir alışveriş yaparsınız.